Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, günaydınlar. Bugün gerçekten günaydınlar arkadaşlar. Dünkü gibi tünaydınlar değil. Evet arkadaşlar, bugün şöyle sabah saat malum altı kalktık. Yolumuza izimize bakıyoruz. Şu anda araç boşaltmaya gideceğiz. Aracımız dün geldik malum boşalmadı. Pazardı. Bugün boşaltma işlemini gerçekleştirmek için gideceğiz. Ee, biz dün geldik. Kankim de vardı bildiğiniz gibi yanın, yanımda. Onunla beraber e, yükümüzü boşaltmak için eve gelmemiz gerekiyordu önce. Yükümüzü boşaltmaya da gideceğiz. Neyle gideriz, ne yaparız, nasıl ederiz diye düşündük. Kankim dedi ki kellelerin birini keselim gidelim. Dolmuşla molmuşla uğraşmayalım, ne olur ne olmaz. Biz de üçten beşten kaçmadık artık, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Kankimle beraber e, benim kelleyi kestik. Şöyle kelleyle eve geldik. Şimdi de e, bir arkadaşımız daha var. E, üç kişi buradan çıkıp Samsun'a gideceğiz. Samsun'da da ne yapacağız? Yüklerimizi boşaltıp geri döneceğiz Allah'ın izniyle. E, saat sekizde depolar açıyor. E, sekizde orada olmamız gerekiyor. Birazdan ararlar bizi. Yavaş yavaş aramaya başlarlar güvenlikçi kardeşlerimiz. Onlar aramadan biz oraya yetişelim. Gerçi önümde benim bir araba daha var da ne olur ne olmaz. Gelmezse biz çekeriz arabamızı. Boşaltma işlemini gerçekleştiririz. Bizim zaten makine var arabada. Karışık marışık mal değil, tek çeşit olduğu için e, biraz erken boşalır. Gerçi depodaki arkadaşlar da e, bir rampa çalışıyor. Diğer arkadaşlar gelmiyor. Herhalde üç kişi, üç kişi, dört kişi, dört kişi geliyorlar. Fazla e, deponun içinde insan dolaşmaması için. Onlar da tedbir amaçlı. Zaten gelen mal da az olduğu için yetiştiriyorlar akşama kadar. Çalışma saatleri değişmiş. Onların da mesela ne gibi? Şöyle onların da çalışma saatleri değişmiş. Ne gibi diyelim? İyi. Cumartesi günleri iptal etmişler. Öğlene kadar çalışıyordular. Cumartesi günleri iptal arkadaşlar. Ama şey günleri e, hafta içi de beşe kadar çalışıyordular. dörde almışlar. Bir saat geri çekmişler. Biz de işte dediğim gibi hani ne olur ne olmaz gidelim. İşimize gücümüze bakalım yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, şimdi ben çıkıyorum yavaş yavaş, aracıma biniyorum. Aracımı çalıştırdım. Arkadaşı da aradım. Kalkacak şimdi. Yavaş yavaş gidelim, bunları alalım. Yolumuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, ben aracıma bindim şimdi. Böyle aracımızın ısıtmasını falan yaptık. Sabah sabah malum hava soğuk. Yavaş yavaş çıkacağız. Ee, karşı tarafa bir arkadaşımız daha var. Onun şeyiyle gelmiş arabası. Bizim mahallede tır çok arkadaşlar. Herkes tırcı anasını satayım. Buraya doğru herkes tırcı. Böyle yavaş yavaş çıkalım. Ya Allah ya Bismillah deyip devam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, Cenab-ı Allah'ım işimizi gücümüzü rast getir ya Rabbi. Evet, normalde şu sağ taraftan gireceğim ama arkadaşlar şöyle e, bizim arkadaşın tırını da sizlere göstermek için şöyle geleyim, burada da durayım. Gördüğünüz gibi Mercedes. Bu arkadaşımız daha önce bunlarla beraber kargoya çalışıyorduk biz. Bu kargoyu bir ara biz bıraktık, bu da bıraktı. Tampere başladı. Tamperden sonra olmadı. Tekrardan bir daha böyle uzun dorsa aldı arkasına. Şeye başladı tekrardan. Kargo işine devam ediyorlar. Arada şoföre möföre verip gönderiyorlar böyle işte. Evet, şurada açık kasalı bir dorse daha var. Sabah sabah. Ey mübarek camimizdeki güzelliğe bak. Kurban olayım ya. Camilerimiz boş kaldı arkadaşlar. Boş kaldı. İbadethanelerimiz boş kaldı. Cenab-ı Allah e, bu bizim Müslüman milletine de e, bu cezayı verdi yani. Çağırıyordum gelmiyordunuz. Şimdi çağırsam da giremezsiniz. İsteseniz de giremezsiniz diye böyle bir ceza verdi. Evet, şimdi ben şey yapıyorum arkadaşlar. Gidiyorum, kankimi alacağım. Yola yavaş yavaş devam edeceğiz. Bakalım bizim kankişto kalkmış mı? Aradım mı da gerçi kaldırdım bunu da. Aradım kaldırdım mı da ama bakayım yola çıkmış mı? Evinin kapıları dar. Buralara tır girmiyor.
Evet, bu da e, Savaş kardeşimin tırı. Bunu da şoför kullanıyor. Bu da Savaş kardeşimin tırı, onu da şoför kullanıyor orada. Şoför gelmiş çekmiş buraya. Ya buradan doğru direkt yukarı yol çıkıyordu herhalde. Buradan doğru girelim de kankimi alalım. Buradan doğru girelim, kankimi alalım sabah sabah. Bundan sonra da yola devam. Neredeydi onun evi ya? Onun evi neredeydi? Ha buralarda bir yerde değil miydi? Evet, şurası. Arabası burada. Arabası orada olduğuna göre de kendisi de buraya gelmesi lazım. Niye kalkmamış bu daha hala ya? Bu daha niye kalkmamış hala ya? Lan ne dingil adam bu ya. Ta evinin kapısına kadar geldik de herif kalkmamış hala. Gidiyormuş avruya aşağı, geri dönmüş herhalde beni gördüğünü. Gidiyormuş avruya aşağı, beni gördüğünü geri dönmüş herhalde. Evet, geliyor. Geliyor benim kankim, baksana ya şuna. Cigara gene elinde sabahın köründe. Cigara gene elinde sabahın köründe. Gördüğün gibi. Normalde ben sigara içirtmem arabada kimseye de, kankim ayrı.
Günaydın.
Bonjour canım.
Ha, ışık yandı.
Işık yanar.
Otomatik mi?
Ha. Evet arkadaşlar, ha, kankimi görün burada. Kankim bonjour günaydın dedi sizlere.
Bonjour, günaydın arkadaşlar.
Camı niye kapatın lan?
Kapatmayayım mı, açtım kanki ya. <laughs> Bağırma sabah sabah.
Erdem kalkmış mı?
Erdem bayağı gidiyordu. Şimdi ben de aşağı iniyordum.
He.
Baktım ses geliyor. Daha burada oturuyor çocuk.
Kim? Bu kim?
Durduk ya.
Kankim mezarlığa yakın oturuyor arkadaşlar.
Cami de yakın adamım. İkisi de yakın.
Cami de yakın. Bu arada kalıyor biliyor musun tam?
Kimseyi uğraştırmıyorum ya.
Hemen hemen ölür ölmez bana kolaylık olsun diye uğraşmayayım diye hemen yalap şılap permaşap buraya gömeceğiz onu. Zaten iki kişi gömmüşler oraya yan yana la hemen.
Ee,
İkisi bir mi öldü onları?
bilmiyorum ki. Cansız mı?
Cansız cansız.
Ondan sonra mı şey yapıyorsun?
Ha, atayım. Sen zaten şeyi almamışım, internet almamışım.
Niye ben bırak?
İnterneti evde de kullanıyorum.
Ha.
Burada da kullanayım.
Buna ne aldı? Çakmaklık şarjı mı aldın sonra?
Yaptırdım onu. Yok ki çakmaklığı.
Ha.
Evet arkadaşlar, şu anda e, Samsun Tekkeköy Sagimat Toptancılar sitesine gelmiş bulunmaktayız. Şöyle Bafra'dan çıktıydık. Az önce yolu çekemedim size, kusurumuza bakmayın. Fazla böyle buraya geldik. Aha anam. Kenardan kenardan gidip dorsemizi takacağız. Dorsemiz burada bekliyor. Burası da aynı patates tarlası gibi olmuş ya. Takır takır. Baksana hep çukur her taraf anasını satayım. Bu nereden gelmiş acaba? Vay canım vay, vay canım vay. Eh. Şöyle yanaşalım. Dorsemize bir yanaşalım. Bir takalım. Hacı. Evet, dorsemizin altına bir girelim kardeş. Şöyle. Anam.
Evet. Sizi biraz bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi rampaya yanaşıyoruz. İşimizi tamamladık. Dorsemizi taktık. Yavaştan yavaştan rampamıza geri geri, iki ileri bir geri, yanaşayrık yanaşayrık. Ya Allah ya Bismillah deyip rampaya devam kardeş. Böyle böyle. Gel la gel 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 gel. Hadi bakalım. Evet.